İslam'ı vahşet dini gibi gösterenlerin yanlış kullandıkları iki temel kavram, şeriat ve cihat. Allah bir ayette Kur'an'ı şu şekilde tarif eder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Yusuf Suresi yüz on bir. Allah'ın ayette açıkça bildirdiği gibi her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması olan Kur'an, hurafecilere asla yeterli gelmemiştir. Çünkü onlar Kur'an'ın bildirdiği yolu kendi batıl din anlayışlarına uygun bulmazlar. İşte bu nedenle tarih boyunca bir kısım Kur'an hükümlerinin yeterli olmadığını, Kur'an'ı tenzih ederiz ve açıklanması gerektiği iddiasıyla ortaya çıkmışlardır. Buradan Kur'an'ı ancak hadisler yoluyla anlayabiliriz mantığını geliştirmişlerdir. Burada şu açıklamayı yapalım. Hadisler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri olarak bugüne kadar gelmiş izahlardır. Bir kısmı sahih yani gerçek söz ve uygulamalar olmakla birlikte bir kısmı zamanla uydurulmuş, bir kısmının ise zamanla anlamı değiştirilmiştir. Bir hadisin gerçekten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü veya uygulaması olduğunu anlamanın ise iki yolu vardır. Kur'an ile mutabık olması ve tahakkuk etmesi yani gerçekleşmesi. Kur'an ile çelişen bir söz veya uygulamanın peygamberimize ait olduğunu iddia etmek ise düpedüz peygamberimize iftiradır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece Kur'an'a uymuştur. Kur'an'ı ancak hadisler yoluyla anlayabiliriz mantığı İslam dünyasına büyük zararlar vermiştir. Çünkü bu mantıkla yola çıkan bir kısım Müslümanlar din adına uydurma hadislere uymaya başlamışlardır. Hatta bir süre sonra Kur'an'ı bir kenara bırakmış, sadece söz konusu hadisleri kendilerine din kaynağı edinir hale gelmişlerdir. Uydurma hadisler Kur'an ayetleriyle çeliştiğinde ise bu hadis Kur'an'ın hükmünü neshetti, yani yürürlükten kaldırdı demeye bile cüret edebilmişlerdir. Yüzlerce uydurma hadisten kaynaklanan farklı dinler gelişmiş ve İslam dini içinde birbiriyle pek çok konuda çelişen dört ayrı mezhep ortaya çıkmıştır. Mezhep alimleri ise kendilerine Müslüman demiştir. Fakat hepsi farklı bir şeyi savunmuştur. Hatta birbirlerinin dinden çıktığını düşünmüşlerdir. İslam aleminin düştüğü bu durumu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da Yüce Allah'a şu şekilde şikayet eder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve elçi dedi ki, Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Furkan Suresi otuz.
Gerçekten de İslam aleminin büyük bir kısmının sorunu bugün Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bırakmış olmalarıdır. Kur'an terk edildikten sonra sıra icmaya gelmiştir. İcma, herhangi bir dönemde yaşamış din büyüklerinin kıyas delillerine dayanarak şeriat konusunda hüküm koymalarıdır. Bu kişilerin de yol göstericileri Kur'an olmadığı için binlerce uydurma hadis içinde boğulmuşlar ve hükümleri Kur'an'ın da hadislerin de açıklayamadığı gibi bir kanaate varmışlardır. Artık bu din büyükleri İslam adına kanunlar koyar hale gelmiştir. Mezhepler birbiriyle çatışır ve çelişirken bu defada mezheplerin içindeki icmalar birbirleriyle çatışır hale gelmişlerdir. Her din büyüğünün kendi yorumu hüküm kabul edilmiş, her cemaat farklı bir uygulamayı esas almış, koskoca İslam topluluğu mezheplere, sınıflara ve son olarak da küçük gruplara bölünmeye başlamıştır. Kur'an ise kılıfı içinde duvarda asılı bir süs olarak bırakılmıştır. Bütün bunların sonucunda da İslam camiasının büyük kısmı Kur'an'ı terk etmiştir. Bir kısım İslam karşıtlarına bakıldığında onların da sorununun hurafecilerle aynı olduğunu anlarız. Onlar da İslam'ı Kur'an'dan öğrenmezler. Tıpkı hurafecilerin yaptığı gibi onların da İslam'ı değerlendirmelerinde uydurma hadisler, gelenekler ve bir kısım din bilginlerinin çoğu zaman Kur'an ile örtüşmeyen icmaları ön plandadır. Onlara göre de İslam, hurafecilerin hayatları ve uygulamalarıdır. Onlara göre İslam, Kur'an'daki din değil, tarihçilerin hayal gücüdür. Onlar Kur'an'ın değil, bu uydurma dinin şeriatına şeriat derler. Kur'an'ın bildirdiği değerlerden, kavramlardan, uygulamalardan habersizdirler. Ama hurafecilerin sahte dinlerinin tüm kurallarını çok iyi bilirler. Bu sahte dinin kurallarını eleştirirken de kendilerince İslam'ı eleştirdiklerini zannederler. Hurafecilerin dinine öylesine sahip çıkarlar ki bu İslam değil denildiğinde inanmazlar. Ki bu son derece önemli bir hatadır. Söz konusu kişiler ideolojik bir din karşıtlığı düşüncesiyle İslam'a karşı değillerse, bağnaz zihniyetin karanlığına karşı gerçekten çözüm arıyorlarsa buna inanmak zorundalar. Onların dini İslam değil. Bir Müslümana Kur'an tek başına yeterlidir. Hadisler Kur'an ile mutabık oldukları sürece doğru ve güvenilirdirler. Kur'an ile çelişen bir hadisin İslam'da yeri yoktur. Eğer bir Müslüman Kur'an'da İslam'ı bulamıyorsa başka bir din arayışı içinde demektir. O dinin şeriatı ise İslam değildir.